Şimdi kilidin birçok çeşidi var. Tamam mı? Onlarca çeşidi var ama bunlardan birisi de diyelim adam yerde uzanmış pozisyonda, adamın ayağının birisine, tamam mı? Oturuyoruz bu şekilde. Kilit alacağım. Ne yaptık? Diğer ayağıma bak. Elim nerede? Ayak bileğine gidiyor. Bu el nereye? Buraya bak. Tamam mı? Neden? Bu ayağı kaçırdığı zaman, kaçır ayağı yavrum bak. Buradan ne yaptım? Tuttu. Eli dize atarsam buradan çekiyorum. Bu ayağıma dikkat et. Üzerine oturduğum kaçmasın diye oturmuşum. Dizimle yardım ediyorum ben. Bak hop. Ayağımı çıkarışıma bak. Bu nereden çıkıyor? Buradan. Hop çıktı. Direkt buraya alıyorum bak. Buraya aldığım zaman iki çeşit dönme şeklim var. Bir, ayağımı üstünden atarak. Bu şekilde dönerek her dönüş 2 puan alabilirim. Veya da eli buraya atarım, uzanırım. Bu şekilde her dönüşüm 2 puan olarak gerçekleşir. Diğer bir alış şekli adam dizlemişken. Aynı kilit. Adam dizlemiş pozisyonda. İyi bak. Şimdi burada ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde buradayım. Bu ayağın üzerinde olmam önemli. Kaçmasın diye. Ne yaptık? Adam dizlemiş pozisyonda. Bu el bilekte, bu el dize geliyor. Buradan aldım. Adam ne yapıyor? Oturmaya çalışıyor buradan normalde. Sana doğru gelir. Geriye doğru gelir. Bunun için ne yapıyorum? Bu omuzumla basıyorum bak. Bana doğru gelecek bu normalde. Onu engellemek için omuzumla ne yapıyorum? Engelliyorum. Buradan aldım. Bu yine nereye geliyor? Diğer dize. Buradan açtım o. Aynı yere geldik bak. Adam eğer bu durumda, az önceki döndürüşümü gördünüz. Ellerini yere koyup dikelirse yukarı doğru, buraya dikeldi diyelim. Buradan dön, buradan ne yapıyorum? Ben de kalkıyorum. Sen de kalk. Kalktı burada. Buradan ne yapabilirim? Bir, bu şekilde yine dönerek puan alabilirim. Bu pozisyona geldiyse yine ne yapıp değiştirebilirim. Veya da üzerinden atlayarak puan almaya devam edebilirim. Bu ikinci pozisyonda alış şekli. Şimdi üçüncü pozisyonda da ne yapacak? Eller şöyle aynen bu duruş. Dur yavrum. Evet. Bu şekilde ayakları açtık. Buradan adam puan vermiyor. Denediniz. Puan vermiyor. Şuraya yanaş. Şuraya iyi bak. Dizim dizinin olduğu yerde buradayım. Direkt buraya geçtim bak. Buna dikkat et. Sağlam dur. Vermeyeceksin zaten. Sağlam dur. Adam çünkü dizinin birisi yere değerse puan. Dirsek değerse puan veya kafa değerse puan. Onun için ne yaptık biz hemen buradan buraya. Dizim yanaştı. Buraya geçtim, hop buraya bak. Buradan aldım bunu. Kaldı bu. Ne yapıyorum? Buradan çekerek omuzumdan da üstüne yüklemedik hop. Şu 2 puan.
Ne yaptım? 2 puan aldım. Buradan direkt dönerek veya da buradan sarıp bu şekilde dönerek de puan almaya devam ediyoruz. Daha önce de çalışmıştık. Aynı şekilde buna çalışacağız.